Biz H D P mevzu olunca H D P'nin yöneticilerine hatırlatmaya çalışıyoruz ki terörle aranıza mesafe koyun. Bunu biraz daha müşahhas hale getirmeliyiz. H D P P K K'ya savaş açmadığı müddetçe terörün gölgesinde siyaset ithamından kurtulamaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dün mesela e, biliyorsunuz karar okundu. Okunduktan sonra işte H D P'nin milletvekillerinin meclis koridorlarında attığı sloganları herkes duydu. Şimdi biz seksen üç milyonluk bir dev aileyiz. Bugün on sekiz Mart. Vatanımızı hangi bedelleri ödeyerek kendimize vatan kıldığımızı hiç unutmadık. Ama onu unutanların zaman zaman işgal girişimleri oldu. Onları da savuşturduk. Şimdi on sekiz Mart'ta bir daha söylüyorum. seksen üç milyon bir aile olarak yaşayacaksak, al bayrağın altında mezhebi, meşrebi, dini, dili, ırkı ne olursa olsun, biz Türk milleti olarak huzur içinde yaşayacaksak, yaşayacağımız çerçevenin adı, sanı belli bir alanı var. O alan şu: hukukun gölgesinde yaşayacaksak terörle aramıza mesafe koyacağız. H D P'nin yöneticileri boyunlarına borç olan şey şudur. Dönecekler P K K'ya, diyecekler ki Allah sizin belanızı versin. Biz P K K'ya savaş açıyoruz diyecekler H D P'nin yöneticileri. Ondan sonra gelecekler mecliste, Gazi Meclis'te istediklerini konuşacaklar, demokratik mücadelelerini yapacaklar. Ama ben teröre, teröriste, işte metüsena cümleleri kurarım. Ben terörü, terörizmi överim. Terörün kurucularına metüsena cümleleri dizerim. Ben onları burada sitayişle bahsederek memlekette onları terörist değil de sanki insan hakları havarisiymiş gibi takdim ederim diyerek siyaset yapılmaz. Dünyanın hiçbir yerinde yapılmaz. Yani mevzu H D P meselesi üzerinde konuşmak zorunda olduğumuz mesele değil. Terör kim yaparsa yapsın cezalandırılması gereken bir iştir. Terörle mesafesizlik hangi parti yaparsa yapsın suçtur. Yani İyi Parti mesela terörün gölgesinde kalırsa İyi Parti'ye de kapatma davası açılır. AK Parti terörün gölgesinde kalırsa onlara da kapatma davası açılır. Orada problemlerimiz nedir? Problemlerimiz şu: hukuk siyasetin bu kadar hakim olduğu ülkelerde siyasallaşır. Siyasetin bu kadar her şeyi belirlediği ülkelerde siyasallaşır. Şimdi zaman zaman mesela H D P'nin sözcülerinin şöyle itirazları oluyor. Bugün bizi suçladığınız şeyleri dün yapmamız için bizi teşvik ediyordunuz diyorlar. Yani bu arada demek ki hukukun siyasallaşması ile ilgili bir alandan da bahsediyorlar. O ne? Efendim Dolmabahçe mutabakatı diye bir rezalet mutabakat vardı biliyorsunuz. Bu mutabakatta masanın sağ tarafına e, fezleke düzenleyip sol tarafına madalya vermeye teşebbüs etmekle itham ediyor siyaset bugün tartışma alanlarında birbirini. Dolayısıyla burada hukuk şöyle nezaret etmek zorundadır. Hukuk bir şeyin suç olup olmadığına karar verdiği andan itibaren oyunun, reyinin, rengine, cinsine, ırkına, ekalliyetine bakmaz. Efendim siyaset altı milyon oyu konuşabilir. Hukuk altmış milyon oyu da konuşmaz. Hukuk sadece hakkı konuşur. Dolayısıyla siyaset bu meseleleri konuşacaksa İstikamet üzerine konuşacaksa, huzur üzerine konuşacaksa onun çerçevesi demokrasi, hukukun üstünlüğü falan olmalıdır.
Peki bu süreç Millet İttifakı'nda görüş ayrılığına gider mi?
Bizim için, bizim için biz bu meseleleri şöyle konuşuyoruz İyi Parti olarak. İyi Parti terörü, terör mevzusunu ittifak gündemi yapmaz. İyi Parti terörü konuştuğu zaman oy hesabı yapmaz. İyi Parti çocuklarımızın şehadetini, yetimlerimizi, evlatsız kalmış anneleri konuşurken ittifak, iktidar, oy, blok falan mevzu etmez. Biz bunları şu çerçeveye oturtuyoruz. seksen üç milyonun içinde huzurla yaşadığı bir memleket olsun diye siyaset yapıyoruz biz. Dolayısıyla ne pahasına olursa olsun iktidar demiyoruz biz. İlkeli ölçülü iktidar, şerefli izzetli iktidar. Gayeleriniz ne kadar ulviyse, gayeleriniz ne kadar soyluysa vasıtalarınız da o soyluluğa uygun olmalıdır. Yani ulvi ya da büyük bir gayeye, büyük yüksek bir ideale, bu ideale uygun enstrümanlarla ulaşırsınız. Biz siyaset yapacağız diye, iktidar olacağız diye öyle eğriyi doğruyu, kuruyu yaşı birbirine karıştıracak bir parti değiliz. O yüzden bu terör meselesi konuşulurken İyi Parti'ye ittifak imasında bulunulmaz. İyi Parti çerçevesi net, şuuru berrak, Cumhuriyet'in bize ne zorluklarla kurulup verdiği bu vatanda hangi bedelleri ödeyerek kaldığımızı ve yaşadığımızı bilen bir parti. Dolayısıyla bu hassasiyetimizin içerisinde konuşuruz. Bu mevzuyu bakıyorum, devamlı basın şöyle konuşuyor. Efendim, terör meselesi üzerine bir siyasi tartışma başlayınca acaba bu ittifaka, ittifakın işte sağlamlığına halel getirir mi falan gibi konuşuluyor. İyi Parti'nin bu mevzuda durduğu siyasi koordinat burası. Yani biz terör konuşulunca ittifak konuşmayız. Onu ahlaksızlık sayarız. Çocuklarımız aklımızdadır bu işleri konuşurken. Terörle ilgili bir mevzuda kanaat belirtirken tabutlarının başında ağırla, o evlatlarını ağırlayan anaları hatırlıyoruz. Hiç hafızamızdan çıkarmayacağız. Bu meseleleri öyle konuşacağız. Bu meseleleri kim oydan konuşursa onlara sorun bu soruları. Biz bu meseleleri oyla ilgili konuşmuyoruz.
Peki son